SağKal'ın ilk günden beri dünya ile iç içe bir yapısı oldu. Bilimsel temellere dayanan bir dernek. Sağlık ve kalite konusunda en yeni gelişmeleri izledi hep. Avrupa Birliği ilgimiz de bundan kaynaklanıyor aslında. Bireysel hayatın kalitesi ve toplum için önemi 2000'lerin başında dünyada gündeme oturmaya başlar. Derneğin kuruluş toplantılarıyla aynı dönemdir bu. SağKal'ın kuruluşu 2005, yani Avrupa Birliği'nin ilk yaşam kalitesi anketini yayınlamasından hemen 2 yıl sonra. Gündemi, gelişmeleri bu kadar yakından takip ediyorsanız zaten dünya ile entegre olmanız doğal. O yıllarda dünyada sağlıkla kaliteyi bir araya getiren, son gelişmeleri Türkiye'de ilk seslendiren sivil kurum olmuştur SağKal. Birçok eğitim alındı verildi, bilgi değiş tokuşu yapıldı, topluma, bilim çevrelerine, birey ve toplum sağlığıyla ilgili gelişmeler aktarıldı. Bugüne kadar da bu perspektif gelişerek devam etti. 2017'de yerel STK'lar hibe programı açıklandığında programın özellikle iki başlığı dikkatimizi çekti. Bunlardan biri kapasite güçlendirme ile ilgili. Bunu önemsiyoruz çünkü hayati bir konuda çalışırken hep daha yüksek kapasiteye ihtiyaç duyuyoruz. Diğeri de sivil toplum diyaloğunun geliştirilmesi. Birey sağlığı üzerinden toplum sağlığına katkıda bulunurken sivil toplumla hep daha yakın ilişkiler gerekiyor. Yakın ilişkilerin sonra köklü ilişkilere dönüşmesi de lazım. Projemizi hazırladık, başvurduk, kabul edilen 38 projeden biri oldu. Bu bizim için ayrı bir gurur. Projemizde iştirakçilerimiz var. İkisi bilimsel iştirakçı, ikisi Sağlık Derneği, dördü sağlık dışı kesimlerden duyarlı kuruluşlar. Bilimsel iştirakçilerimizin dünya entegrasyonu bizim için özellikle önemli. Ocak sonunda projemizin açılışını yaptık. Strateji toplantısı, eğitimler, eğitici eğitimleri, çalıştay, ayrıca diğer etkinliklerle dolu bir süreç. Kendi içimizde kurumsal yapımızı güçlendirmek için önemli aşamalar geride kaldı. Daha verimli, daha iyi çalışabilmek için bir dönüm noktası geçtik diyebilirim. Asıl önemlisi sahada attığımız adımlar. Hasta hekim ihtiyaç analizi diye bir başlığımız var. Çok önemsiyoruz. Bu konu ivme kazandı. Çok önemsediğimiz Umut Atölyemizin hasta rehabilitasyon ve konaklama hizmetleri için kurumsallaşma modelini tamamladık. Hastalarımıza, yakınlarına daha da verimli hizmet verebileceğiz. Birey ve toplum sağlığında kalite bir dünya meselesi. İşbirliği fırsatlarını hep yakından izliyoruz. Hem Avrupa Birliği hem dünyadan diğer proje ortakları için ilgimiz devam ediyor. Dernek olarak sağlıklı yaşanma üzerine çalışmalar yapmaya yöneliyoruz. Bu konunun derinliğine ve önemine inanıyoruz. Yeni proje başvurularımız var. Sonuçta bu alanda attığımız her adım Türkiye'de kendi hayatımıza katkı sağlıyor.